Dostlar merhaba. Bugün size müthiş bir uygulamadan bahsedeceğim. Ücretsiz ve bütün bu yurt dışı para alışverişi, para gönderme konularında kolaylık sağlayacak, cebinizden komisyon çıkmayacak bir uygulama. Payfix'ten bahsedeceğim. Payfix son bir yılda müthiş bir trafiğe ulaştı. Çok güvenilir. Kendimin de bizzat kullandığı uygulama. Payfix'ten yurt dışından para size gelirken veya sizden yurt dışına giderken herhangi bir komisyon parası almayan, belli bir e, limitle sizi sınırlandırmayan çok iyi bir uygulama. Western Union gibi, U S B gibi, bunun gibi hani para gönderme kanallarında uygulanan o klasik e, ambargolar, o kesintiler bunda yok. Bundaki karı adamların nedir? E, o bilinmez ama sizin karınız burada apaçık ortada. E, gönderilecek olan komisyonlar, arada kaybolacak o rakamlar, gecikmeler vesaire hepsi sizin karınız. Cebinizde kalıyor. Zamanınız da size kalıyor. Emekleriniz de paranız da. payfix uygulamasını cep telefonunuza Google Store'dan veya App Store'dan indirebiliyorsunuz. Sa- sadece sahip olmanız gereken bir e, akıllı telefon. Hızlı çalışan bir arayüze sahip. Basit bir şekilde kaydoluyorsunuz. E, açılan ilk ekranda e, üye ol butonuna bastığınızda sizden istenilen bilgileri giriyorsunuz. İsim, yaş, e, doğum tarihi, işte adres gibi bilgileri yazıyorsunuz. Sonra size bir hesap tanımlanıyor anında. Herhangi bir kartı falan yok. Hani kart kullanmanıza gerek yok. Belki kartını da isteseniz var, kartları var. Çok kullanmanıza gerek yok. Çünkü buradaki amaç şu. Nasıl işliyor sistem? Ee, mesela Almanya'dan, Fransa'dan size para geldi. Siz Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ee, payfix hesabı oluyor o kişinin. Kendisi Euro olarak hesabından payfix hesabına para aktarıyor. Burada da bir komisyon yok. Yani onun bankasından Payfix'e para keser mi gönderirken? Kesmiyor. Burada o kişinin de bir kaybı olmuyor. Sonra payfix hesabına yüklediği bu parayı hiçbir fark olmaksızın gönderdiği kısmı kadarıyla size yollayabiliyor. Payfix hesap numaranızı alıyor e, ve bir dakikadan daha az bir süre içerisinde hesabınıza göndermiş oluyor. Siz payfix hesabınıza gelen parayı kendi kullandığınız bir bankaya, I B A N'ınıza transfer ediyorsunuz. Yine bunda da komisyon ücreti ödemiyorsunuz.
Bu uygulamayı pek kimse bilmiyor. Güvenemiyor. Duymuştur sağdan soldan. İnternette işleri olanlar falan duymuştur ama e, gerek e, deneyecek cesareti olmamıştır. Gerekse zor gelmiştir. Hani zor zannedilmiştir. O yüzden girmemiştir. Ne kadar basit, ne kadar kullanışlı ve önemli bir uygulama olduğunu buradan size hatırlatmak isterim. Bu kanalımda zaten benim yapmak istediğim kendi görüp e, kolaylığını e, tanıdığım, insanların bazı uygulamalar karşısında ne kadar zorluk yaşadıklarını, bazı sistemlerin dayatması dolayısıyla ne kadar dolambaçlı işler içerisinde olduklarını gördüğümden onları kolaylaştırmak amacım. Bu kanalımdaki videolarımda e, kolaylaştırma adına işler yapacağım. Bugünkü konumuz sizin yurt dışına göndereceğiniz paralar veya yurt dışından gelen paraların e, komisyonsuz bir şekilde hangi uygulama tarafından güvenli bir şekilde transfer olabileceği konusu. Sadece yurt içi yurt dışı mı? Hayır. Aynı ev içerisinde de para gönderebilirsiniz. Yani çocuğunuza harçlık göndereceksiniz veya bir arkadaşınıza borç para vereceksiniz veya e, bir e, borcunuzu ödeyeceksiniz. Bir taksitinizi ödeyeceksiniz. Ev sahibine kiranızı göndereceksiniz mesela. Her türlü para transferlerinde, her türlü para transferinde gerek döviz gerekse e, normal Türk lirası transferlerinizi güvenle buradan sağlayabileceksiniz. Şimdi eğer bu konuda bir e, test yapmak isterseniz size Payfix'in e, ismini de yazacağım alta. payfix gerçekten müthiş bir uygulama. Bunu bizzat kullanıyorum. Ne kadar güvenilir, ne kadar sağlam ve ne kadar hızlı bir şekilde çalıştığını gözlerimle görmüş oldum. Ben de sizin gibi önce ön yargılıydım. Param yatmaz mı, komisyon mu kesilir, işte karşı taraf bunu alamaz mı gibi. Karşı tarafın da almasında saniyelik süreler oynuyor. Sizin, size de transfer olduğunda gelmesi saniyeler sürüyor. Mesai içi, mesai dışı da fark etmiyor arkadaşlar. Yani hafta sonu, ondan sonra e, bir akşam üzeri banka mesaileri bittikten sonra para transferleri normalde olmuyor. Bilindiği üzere fast, hızlı transfer çıktı. Bazı bankalarda var, hala bazı bankalarda yok. payfix üzerinden her türlü transferi gerçekleştirebiliyorsunuz yedi yirmi dört. E, bu banka transfer, para transfer konusunu aşmış olacağınız bir uygulama. Yurt dışına ticaret yapıyorsanız veya yurt dışından e, bir takım bir şeyler satın alıyorsanız, çalıştığınız kişi veya kurumların payfix hesabı olması yeterli ve buradan göndereceğiniz hizmetler veya transferler saniyesinde sonuç alacaktır.
Şimdi e, payfix acaba ne kadar e, süre süre şeyde kalır, kalır yani ülkemizde kalır, iş görür diye sorarsanız uzun zamandır var arkadaşlar. Bütün dünya bunlarla çalışıyor. Zaten Google e, Play'den, App Store'dan baktığınızda indirilme sayısına falan bakarsınız ne kadar çok indirilmiş. Yani yüz binlerce, milyonlarca indirilme var. Kötü yorum okuyamazsınız. Kötü yorum okuyanlar e, provokatördür. E, başka firmaların ajanıdır. O yüzden karalama kampanyası internet üzerinde hep olur. Siz bana güvenin. Herhangi bir sponsorum falan değil bu firma. Herhangi bir gelirim yok bu firmadan. Sadece hayatımda uygulayıp gördüğüm, benim hayatımı kolaylaştıran işlerden birisi olduğu için bunu öneriyorum. Şimdi Western Union dediğimiz yurt dışı para transferinde yıllık kotalar oluyor arkadaşlar. Yani siz sınırsız para çekemiyorsunuz yurt dışından. Ee, işte yıllık atıyorum üç bin avro para gelebilir size. dört bin, yani üç bin birincisine izin vermiyor. İsminiz blokaj yaşıyor. bir Ocak'ta tekrar isminiz üç bin dolar, dolarsa, euroysa tekrar ona sabitleniyor. Limitinizi yükseltmek için gereksiz formalite ve prosedürler oluyor. Mailler gönderiyorsunuz, kimlik bilgileri, adres bilgileri, bir sürü zaman sonra dönüş. Bunlarla uğraşmıyorsunuz. Ee, bir de bu payfix ile ilgili şunu söyleyeceğim. Hani limiti yok. Limit yok yani. beş yüz bin limit var. Aylık beş yüz bin limiti de dolduramazsın. Yani sen eğer büyük bir holding yönetmiyorsan, beş yüz bin liralarla işin yoksa beş yüz bin lira limit sana hayli hayli yeter. Büyük e, transfer bütçesidir bu. Para alışverişin böyle büyük bir rakamla sınırlandırılmış. Ona ulaşmam mümkün değil. E, işini kolaylaştıracağına eminim. Sen de eğer Payfix'e geçmek istiyorsan e, uygulamasını indir. Zaten site seni yönlendiriyor uygulama. E, bulunsun cebinde. Ne olur ne olmaz. Yani uygulama olarak e, yani uygulamanın arasında bulunması sana bir zarar vermez. Ne hayatı ne zaman ne getireceği belli olmuyor. Bir bakmışsın yurt dışından bir iş var, para gelecek. Payfix hesabını verirsin. Karşı tarafın hesabı yoksa bile saniyeler içinde açar. Oraya yükler. Atıyorum adam Almanya'da Deutsche Bank'la çalışıyor. Deutsche Bank hesabın yok senin. Deutsche Bank'a para yatırıyor. Kendi hesap kartı var onunla ilgili. Yatırıyor. Ama İsmini havale gönderecek. İsmi havalede e, sıkıntılar var. Yani araştırmaya takılıyor falan. Payfix'te yok öyle bir şey. Güvenle transferlerinizi yapabileceksiniz. E, karşı tarafın saniyeler içinde açacağı Payfix'e sizin daha önce sahip olduğunuz payfix numarasını verdiğinizde hemen transferini yapıyor. Bu iş bu kadar kolay. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yurt dışından alışveriş yapmak iyidir. Döviz karşılığında ticaret yapmak güzeldir. Siz de döviz ticaretinizi veya Türk T L transferinizi kolaylıkla yapabileceksiniz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Abone olmayı unutmayın.